Merhaba efendim, günaydın. 26 Mayıs Pazartesi. Efendim, pazartesi sendromu olanlarınız varsa hemen söyleyeyim. Bu sendromdan bir an evvel kurtulun. Çünkü hayat devam ettiği sürece bu sendromunuz da olacak. Hayat devam ettiği sürece pazartesilerde olacak. Bir an evvel bundan kurtulun. Sonra çalışmak iyi bir şeydir ya. Efendim, gündem sıcak, yoğun, yine yüksek tansiyonla gidiyoruz. Yani memlekette tansiyon düşmüyor. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce Cumhurbaşkanı'na albay, yarbay, yani albay altında personeli ihraç edebilme yetkisi verilmesi için bir yasa teklifi hazırlanmıştı. Bu torba yasadan çıkarıldı, geri çekildi. Ama ilginç de bir şey oldu. Bir iki gün sonra FETÖ'den tam da albay ve altındaki rütbelere haiz kişiler tutuklandı. Albaylar, yarbaylar, binbaşılar, yüzbaşılar, asubay, subay, teğmen neyse. Aynı istenilen yasadaki gibi tam da albay ve altı için yasa hazırlanıyordu. Yasa geri çekildi ama ihraç durmadı. FETÖ operasyonları olarak yapıldı. Yasa olsa da olmasa da zaten mevcut yasalarla da bunu yapabiliyoruz. Ya FETÖ olur, olmaz ama işte Cumhurbaşkanı niye ihraç etme yetkisi verilsin ki? Yani Cumhurbaşkanı'nın işi niye personeli ihraç etmek olsun? Ya bu da eksik kalsın. Yani bu da eksik kalsın. Şart mı yani? Ekrem İmamoğlundan haber var. Sosyal medyada ne kadar Twitter, X hesabı kapatılsa da YouTube'u var, Instagram'ı var, Facebook'u var, var oğlu var yani ulaşmak isteyince ulaşıyor. Şöyle demiş paylaşımında: göreve geldiğimizde İBB'nin yurt sayısı sıfırdı, kreş sayısı sıfırdı, kent lokantası sayısı sıfırdı, yapımı devam eden metro sayısı sıfırdı, burs verilen öğrenci sayısı sıfırdı, çocuklara süt dağıtımı sıfırdı, istihdam ofisi sayısı sıfırdı, anne kart sayısı sıfırdı, emekliye, dar gelirliye kentsel dönüşüm hibesi sıfırdı, tarım desteği sıfırdı, kadın yönetici sayısı sıfırdı, yaşam vadisi sayısı sıfırdı, okul beslenme isteği sıfırdı, evlenme desteği sıfırdı. Evlenme desteği de veriyormuş ya la. Yeni öğrendim bunu. Yeni doğan desteği sıfırdı, emeklilere pazar desteği sıfırdı, gezici aşevi desteği sıfırdı, deniz taksi sayısı sıfırdı. Bu liste uzar gider. Allah aşkına bunlardan korktunuz değil mi? Tüm Türkiye'de böyle güzel işler yapacağız diye eliniz ayağınız birbirinize dolandı değil mi? Bu yüzden faul yaptınız değil mi? Bütün bu kumpasları o yüzden tezgahladınız değil mi? İtiraf edin demiş Ekrem Başkan. Üzücü bir durum hakikaten. Yani Az sonra değineceğiz yine belediye yeni yasa tasarısı falan var işin ucunda. Ya bu Ekrem Başkan'a yapılan operasyonun ben böyle hırsızlık operasyonu olduğunu düşünmüyorum. Zaten kendileri de düşünmüyor. Olay örgüte döndü yani. Örgüt operasyonuna döndü. Şöyle ya işte Gana'ydı, Afrika'ydı, bilmem neydi, bilmem hangi Kolombiya gibi böyle işte uyuşturucu mesela imalatı ve satışının yüksek olduğu Kolombiya'ya düşünebiliyor musun? Adalette biz bunlardan gerideyiz. Dünya istatistiklerine göre. Düşünün yani. Kara parada gri listeye girdik. Yani dünyada böyle 3 kuruş 5 kuruş deyip böyle Somali gibi abidik gubidik ülkeleri mesela yeri geldi mi küçümseriz değil mi? Adalette biz bunların hepsinin gerisinde bir ülkeyiz artık. Kara parada. Onda bunda. Yani biz bu ülkelerin dünya standartlarına göre, dünya listelerine göre gerisindeyiz. Ama Ekrem İmamoğlu hırsız, yolsuz, örgüt, terör, terörist, ne yapıştırırsan. Ya işe bak şimdi, bir de millet buna inanmayınca sıkıntı oluyor. Ya inanmaz. İşte adam çıktı Cemal Enginyurt anlattı. Dedi böyle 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 bana dedi küfrettiler dedi. Mahkemeye verdi. Meriçoğlu beraat etti. Çıktı gitti dedi ya. Hakaretten. Yani şimdi sen AK Partiliye kanun var. Beraat, takipsizlik. Muhalefete ceza. Ne? Cumhurbaşkanı'na hakaret olmadı. Halkı kin ve tahriye teşvik. Ya bul bir şey. Muhalif olanlara da böyle bir sindirme. Şimdi sen tut İmamoğlu hırsız. Ya insan kendinden bilir. Bir sürü hakaret etmeyen insan var. Cumhurbaşkanı'na hakaretten ceza alan arkadaşlarım var. Mesela. Etmedim, kurduğum cümle bu diyor adam. Tam sonra o da ilginç. Tarihin en çok hakaret davası bu iktidara nasip oldu. O kadar adam hakaret etti. Neden? Önceki cumhurbaşkanlarına niye bu kadar çok hakaret edilmemiş? Niye? Çünkü Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı istediği gibi tahrik edebiliyor. İstediği hakareti edebiliyor. Çürük diyor, çarık diyor, ne bileyim çapsızdı, oydu, bir terörist dedi ya. Referandumda işte bak dedi, Kandil'de dedi hayır diyor dedi. Yani hayır diyenler teröristtir minvaline getirdi sözü. Hayır dersen teröristsin demeye çalıştı. Şimdi sen böyle deyince vatandaş da ister istemez savunma pozisyonuna giriyor. Sen savununca da Cumhurbaşkanı'na hakaret. Şimdi o istediği gibi hakaret ediyor. O eder, o Cumhurbaşkanı. Ya o ben zaten hakaret etmiyorum. Ben kendimi savunuyorum. Savunurken de halkı kin ve tahriye teşvik suçu çatırt.
Ekrem İmamoğlu demişken bir de şu takıldı aklıma. Bir pazarlık mı var? Bir pazarlık mı yapılıyor? Yani nedir? İşte yeni anayasaya evet deyin. Ekrem Başkan'ı çıkaralım ama aday olmasın. Neden? Bu yeni anayasa çıktıktan sonra bizim iktidarda kalmamız şart. Niye? Çünkü anladık ki Ekrem Başkan parlamenter rejim falan diyor. Parlamenter sisteme geçecek. Yani yeni anayasa başta tek adam rejimi çöp olacak. Ve geçmişe dair 23 yıllık ne var ne yok devlet arşivleri açılacak tabii. Böylelikle bilmediğimiz mevzular da çıkacak. Yani aslında burada asıl olan ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeni anayasayı yaptıktan sonra bu tek adam rejimi dediğimiz Cumhurbaşkanlığı Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devam etmesini ya da etmemesini umursayacağını düşünmüyorum. Düşün şimdi Cumhurbaşkanısın, iktidardan inmişsin ve endişen şimdiki Cumhurbaşkanlığı rejimi yürüsün, yürümesin. Umurumda olmaz ki ya. Ya ben iktidardan indikten sonra rejim tek adam rejimiymiş, değilmiş. Ya hiç umurumda olmaz. Yeni anayasa yapmışım, adamlar onu değiştirmiş. Vallahi umurumda olmaz. Ben yapmışım, önünüze koymuşum. Benden sonraki rejim değiştirmiş, değiştirmemiş, iktidar, hükümet çok da umurumda olmaz. Ama nedense bu rejimin umurunda. Birkaç sebepten dolayı. Hani iş adamları neydi o? İçeri aldılar ya, sistem çöktü dedi adam. TÜSİAD. Sistem çöktü dedi. Önemli olan sistem. Çünkü 90'lı yıllarda CIA raporlarına şu düşmüştü. Türkiye'de demişti, bir anlaşma yapmak istediğiniz zaman demişti, askerleri ikna ediyorsunuz, adalet mekanizmasına takılıyorsunuz, onu ikna ediyorsunuz, meclise takılıyorsunuz gibi bir rapor yazmıştı. Erkler ayrılığı, güçler ayrılığı idi o zamanki adı. O zamanlardan beri takıntılar. Şimdi tek adamı ikna etmek yeterli oluyor onlar için. Onlar için de kolay. Bütün sıkıntı bu. Yani Türkiye'de bu rejimin kalmasını Cumhurbaşkanı istemiyor. Başkaları istiyor. Yoksa ben Cumhurbaşkanlığından inmişim. Bu sistem kalsa bana ne, kalmasa bana ne. Ben yokum ki, beni ilgilendirmez ki. Ama işin gerçeği o değil. İşin gerçeği başkaları istiyor bu rejimin kalmasını. Çünkü böyle ikna kabiliyetleri daha kolay. Bence. Yerel yönetimler yasa taslağı hazırmış. Bununla da işte belediyelerin hepsini Çevre Bakanlığı'nda toplamak istemek gibi bir amaç var. O da çok tuhaf, o da çok ilginç. Ya bu AK Parti seçmeni bunu sorgulamıyor mu acaba ya? Düşünmüyor mu hakikaten? Düşün, belediyeleri kaybetmişsin ama bir yasa çıkarayım, belediyelerin yetkilerini Çevre Bakanlığı'nda toplayayım. Niye? Ruhsat işlemleri, o bu işlemleri, tabii bu işlemler bedava yapılan işlemler değil. Yani ruhsat, inşaat ruhsatı almak falan filan, bunların hepsi paralı işler. Belediyenin gelirlerin Ne? Çevre Bakanlığı'nda toplamak istiyorlar. Öyle diyeyim. Mi? Bu anlama çıkıyor. Yani belediyelerin gelirleri tıkansın, kapansın. Aslında belediyeleri kaldırsaydık keşke. Sadece çöp toplasalardı. Ya abi, tuhaf şeyler oluyor memlekette. Yani belediyenin yetkilerini almak. Niye? Belediyeler benden gitti. 31 Mart seçimlerini kaybettim. Öyle olmaz, böyle olur. Ben bu yetkileri eninde sonunda alırım. Neye rağmen? Halka rağmen. Halk belediyelerde seni tercih etmemiş. Muhalefeti tercih etmiş. Sen de tutup <laughs> belediyelerin yetkilerini Çevre Bakanlığı'na vereyim diyorsun. Peki bunu halk görmüyor mu? Ya bunu AK Parti seçmen görmeyecek mi? Ya oh olsun mu diyecek? İyi yapmışsın mı diyecek mesela. Ya AK Parti'nin kendi seçmeninden böyle diyecek. Ulan helal olsun bak seçimleri kaybetti ama yetkileri gene de aldı. Şimdi dükkan açmak demeyelim de ona. Büyük büyük hani o kupon araziler. 81 ilde Çevre Bakanlığı'na bağlanacak, öyle mi? Kupon olsun olmasın. Bu nedir abi ya? Yeni hükümet ortakları belli oldu bu aralar. İşte AK Parti, MHP, DEM. Yeni hükümeti bunlar oluşturacak. Koalisyon böyle çünkü. DEM çalıştığım yerde de Kürt arkadaşlarımla görüştüm. DEM Partili, yani Kürt de değil. DEM Partili arkadaşlarımla görüştüm. Bizatihi bana da yani Erdoğan'a oy vermeyiz diyorlar. O konuşmalarından da şunu anladım. Yani Öcalan'ın çıkıp çıkmaması çok da bir şey ifade etmiyor onlar için. Adam girmiş içeri 25 yıl olmuş, zaten terörist diyor adam. İlginç. Yani DEM Partililer Öcalan çıksın çıkmasın neyime gerek diyor. Ama aynı zamanda DEM Partililer şunu biliyor. Selahattin Demirtaş'tan dolayı bir kuyruk acısı mı var diyelim, doğru tabir olur mu? Böyle bir sıkıntıları mı var? Selahattin Demirtaş ya boru değil, 4-5 yıl tutuklu yargılandı adam. Ya düşünebiliyor musunuz? Beraat dese, ki dedi Anayasa Mahkemesi yargılanmayı sıkıntılı buldu. Beraat dese çıksan 4 yıl yandı. 4 yıl boşuna yattın. Mesela. Şimdi tutuklu yargılamadan bahsediyoruz abi. 4 yıl tutuklu yargılama mı olur ya? Yargılanıyorsun, hüküm yok. Yargılanıyorsun, hüküm yok. Sonra yerleştirdiler cezayı, ayrı konu. Ki her türlü tartışmaya açık. Türkiye ikiye bölünmüş durumda. Terörsüz Türkiye mi, Erdoğansız Türkiye mi? Dün CHP'nin Bursa'da mitingi vardı. Bu CHP Özgür Özel'in dediğine göre 40-45 yıldır sağ seçmendeymiş. Sağ seçmenin elindeymiş. O kalabalığı ben gördüm. Gene tabii 70 bin diyelim biz o kalabalığa. 70 bin kişi diyelim. Çünkü ne toplarsan topla 70 bin diyorlar arkadaş. Ben bu da 73 bin, 75 bin değil. 60 bin değil. Hep 70 bin diyorlar. Kalabalık toplandı. O tezahüratları duyduk.
Her ne kadar televizyonlar kesse de, televizyonlar yayınlamasa da, yani hükümet terörsüz Türkiye diye tutturmuş gidiyor. Muhalefet başka dertte. Emekli 14 bin lira maaş alarak 20 bin lira kira vererek terörsüz Türkiye'yi umursadığını ben hiç düşünmüyorum. Parantez içinde emekliyi umursayanın olduğunu da düşünmüyorum. Adam 14 bin lira maaş alıyor, düşündüğü şeye bak. Terörsüz Türkiye mi, Erdoğansız Türkiye mi? Erdoğansız Türkiye mi derken işte İmamoğlu hadisesi ortada. Yani nasıl? Siz bir onu içeri alın, tamam biz delil araştırır bulur silkeleriz. Yani belediyedeki herkesi alır silkeleriz. Nasıl olsa bir şeyler dökülür. Üzerinden bir dava yürütülüyor. 21 bin lira asgari ücretli, 15 bin lira belki kira veriyor. İşte geçen birisi de videosunu yapmış. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'si tam da başladığı 2002'ye döndü. Çay simit hesabı işte adam yapmış. Bir günde bir simit 3 aile bir öğünde çarpı 3 öğün çarpı 1 ay. Elektrik faturasını kim ödeyecek? Kirayı kim ödeyecek? Aynı duruma döndük abi. 23 yıldır o zaman dön dolaş aynı noktaya geldiysek 23 yıldır hiçbir şey yapmamışsın demektir. Yapmamışsın demektir. Şimdi terörsüz Türkiye. Tam da terörün bittiği bir zamanda. Memlekette terör bitmiş. Yani ülkenin içinden artık terör haberleri gelmiyor. Mücadeleyi sınır dışına Suriye'ye taşımışsın. İşte Zeytin Dalı'dır, odur budur, başarılı operasyonlar yapmışsın. Terörün belini kırmışsın. Zaten terör gelmiyor. Yani halbuki terörü bitirdik diye övünmeye kalksa daha çok prim yapardı. Keza terörü zaten bitirmişsin. Başarmışsın. Şimdi kalkmışsın. Ekonomiyi ağzına almıyorsun. Ekonominin yanından geçmiyor. Ekonomiden hiç bahsetmiyorsun. Terörsüz Türkiye. Bahçeli. 40 yıldır terörden beslenen bir parti. 40 yıldır neredeyse bütün Kürtleri tenzih ederek söylüyorum. Sosyal medyada en iyi Kürt ölü Kürttür diye siyaset yapan insanlar bugün tuttu Öcalan açılımı, işte başarılı buluyorum, odur budur. Abi siyaset mi kalmadı? Hakikaten elinizde malzeme bitti mi ya? Diyemez ha. Ha Öcalan'ı çıkarmak. Hadi çıkarın da göreyim. Benim gibi. Benim gibi. İsa Doğan'ın yanında şehit etmiş adamlar. Öcalan'ı açık açık söylüyorum. Öcalan'ı bu ülkede yaşatırlar mı?
30 tane hilal bıyıklı, 40 tane badem bıyıklı polis korusa Öcalan'a bu ülkede nefes aldırırlar mı? Net söylüyorum bunu. Hiçbir şeyi baltalamak adına söylemiyorum. Soruyorum. Terörden bu kadar canı yanmış şehit aileleri. Abisini, kardeşini, anasını, babasını şehit vermiş insanlar. Öcalan'ı bu ülkede elini kolunu sallaya sallaya gezdirtirler mi? İlginç bir diğer konu da bana öyle geliyor ki birileri nemalanmak istiyor. Can Dündar çıktı dedi ki Sırrı Süreyya ölmeden önce işte 1 Eylül, 1 Ekim neyse başka farklı şeyler olacak. İşte ne bileyim bir açılım olacak vari konuşmuş. Sizler de döneceksiniz demiş Can Dündar'a, bak şimdi. Yani FETÖ'cüler işte MİT tırları operasyonu falan 2015'li yıllar. Can Dündar operasyonu yaptı falan, ondan sonra FETÖ'cü ilan edildi, kaçtı zaten. FETÖ'cüdür değildir, teröristtir değildir ben bilmem. Devlet makamları daha iyi bilir. Hazır terör açılımı olmuşken bu FETÖ'cüleri de araya sokuşturalım. Sırrı Süreyya da nasıl olsa öldü. Onun üzerinden yükleyelim. Acaba bize bir pay çıkar mı gibi bir açıklama yaptı. Sırrı Süreyya Önder beni aradı. İşte sizler de döneceksiniz. Yeni bir açılım olacak ya da yeni şeyler olacak falan dedi. Aynen böyle cümle kurdu. Onu da merak ettim. Velev ki öyle bir şey olsa. Velev ki FETÖ'cülerle barışılsa. Ya millete ne diyecekler? Millete her şeyi derler. Millet bunu daha kolay sindirir. PKK'yı sindirirse millet FETÖ'yü haydi haydi sindirir. Çünkü FETÖ'den binlerce adamın ihraç edildi. Binlercesi ihraç edildi. Milletin de işine gelir bu da. Kiminle muhatap olacaksınız? Fethullah Gülen öldükten sonra FETÖ örgütün başına kim geçti biz bilmiyoruz. Biliyorsunuz o zaman siz. Yani FETÖ'yü tek elden yöneten, tıpkı eskisi gibi yöneten birileri var o zaman. Ne bunları açıklamadınız, duymadık. Yani bir de şu var. FETÖ eskisi gibi aktif, tam bir ekip halde hareket ediyor mu hala? Biliyorsunuzdur o zaman eğer pazarlık olacaksa, ki ben ihtimal vermiyorum da. Ama öbür taraftan da şimdi Cumhurbaşkanı'na öcü düşman lazım. 23 yıldır biri düşmandı. PKK dost olsa, FETÖ dost olsa CHP düşman. İyi de şimdi düşmanın taraftarı da çoğalıyor. Yani her gittiği mitingde kalabalık artıyor. Ben CHP'li değilim. Benim gibi bir adamdan İmamoğlu'nu savunan bir adam çıkarmışsanız herkesten her şey çıkar ya. Yani ben bile İmamoğlu'nun haksızlığa uğradığını düşünüyorsam herkesten her şey çıkar abi.
Nereye gittiğimiz belli değil. Ya bu emekli olamayanlar, emekli olup da maaşıyla geçinemeyenler, bu yokluk, bu yangın, ya bu hiç hükümetin dilinde değil. Konuşmalarında da yok. İçeride homurdanmalar başladı diyorlar. İşte Bilal Erdoğan'ın AK Parti liderliğine karşı çıkanlar var falan. Bu tür haberler kaynıyor. Ama şu bir gerçek. Herkes, savcı Sayan bile, herkes Erdoğan sonrasına hazırlanıyor. Ama Erdoğan'la iktidarda kalmak adına demeyelim onu bak. O konuyu az önce açıkladım. Erdoğan iktidarda kalmakta ısrarcı değil. Bunu bir anlayalım. Onun için geçen dediği lafa ben hak veriyorum. Yani seçime girmek gibi, işte seçim kazanmak gibi bir derdim yok dedi. Ben ona katılıyorum. Onun öyle bir derdi yok. Şu saatten, şu yaştan, şu durumdan sonra dünyanın istediği yerinde yaşar, Türkiye'de yaşayamasa bile. Erdoğan'ın kalmasını başkaları istiyor. Onun da sebebi mevcut rejimin kalması. Mevcut rejimin kalmasını istiyor. Çünkü parlamenter rejime geçilsin istemiyorlar. Erdoğan'daki ısrarın sebebi bu. Yeni anayasa, bugün millete veremediğin ne var ki yeni anayasayla vereceksin ya? Milletin yürüyüş yapma hakkı var, onu vermemişsin. Mevcut anayasada var mesela. Onu da daha önceki shorts videolarımda açıkladım. Yürümek, yürüyüş yapmak, barışçıl yürüyüş yapmak serbest ama bizim yasalarımıza göre bildirim yapma zorunluluğu getirmişler. Yani yürüyüş yapacağın yeri daha önceden bildireceksin. Bak bu suç. Bildirmezsen suç. Yürüyüş yapmak serbest. İstediğin gösteriyi yapmak serbest. Ama bildirim yapmak zorundasın. Ben şurada şu saatte şu kadar kişiyle yürüyüş yapacağım. Ki devlet de ona göre tedbir alacaklar. Ve bildiğim kadarıyla kolluk kuvvetlerinin 10 gün, valiliğin, mülki amirin o gösteriyi bir ay erteleme hakkı var. Ha bir de yasada izin vermeme hakkı yok. Yasaya göre. Bildirim yaptığın yerin izin vermeme hakkı yok ama 10 gün erteleme, işte bir ay erteleme hakkı var. Benim okuduğum, geldiğim yer o. Daha iyisini hukukçular bilir. Benim gibi cahile de inanmayın. Açın bakın. Sorgulayın doğru muymuş değil mi? Bakayım dosyalarımda ne var? Bitmiş. Bugünlük de bu kadar. Görüşürüz dostlarım. Eyvallah.